Ukrayna'ya, iki yüz baş inek Rusya'ya, elli milyon e, tavuk e, Beyaz Rusya'ya.
Yok yok, oraya iki kilo patates ya.
He, iki kilo patates İsmail. Oo İsmail yeğenim, hoş geldin.
Bak ben çok sinirliyim.
Ora.
Keseceğim.
İsmail.
Zaten bıçağımı bulamadım, çay kaşığımla keseceğim onu.
İsmail kimi keseceksin yeğenim?
Ben, ya sana diyeyim ki keseceğim, sen laftan anlamıyorsun.
Ya sakin ol, tam kimi keseceksin ha?
O Şamlı'yı yakalarsam var ya, onu böyle dilim dilim böyle böyle keseceğim onu.
İsmail o ne yavrum?
Bu çay kaşığı.
Çay kaşıkla şamuyu keseceksin.
Ha, ha otur bak ben sana anlatacağım.
He.
Şimdi otur. Oo. Vallahi mamu Şam'ı hoş. Bu kim yeni düştü?
Yo yo Mustafa hemen kıza yardım ediyor.
Ha öyle mi?
He he.
Ha o zaman yazın yazın. Ben sizi randevu... Bu Allah motorlarını. Sizin sinirleneyim ha. Bak gebertirim sizi ha. Aklına hele bunu bunu.
Hey, git şuradan.